Beni yakıyorum ve bunu izliyorum. Hissediyorum. Oraya aktığını hissediyorum. Bir beyaz kağıda ben yazmanızı istiyorum. Ben. Ve bakabildiğiniz kadar bene bakın. Ben. Ben. Ve söyleyin içinizden. Ben. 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 Sonra kalbinizin olduğu elinizi alın ve sevgili ben. Ve bunu yırtın. Avucunuzun içine koyun. Ben. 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 Şimdi sessizce dinleyin beni burada lütfen. Kendi içinize dönün. Elinizi kalbinizin üzerine koyun. Kendi içinize dönün. Ve kendinizle ilgili önünüzde engel gördüğünüz duygularınızı, düşüncelerinizi, inançlarınızı kaynaktan almayı seçin. Ben kaynaktan zor kodumu sanki alanda bir yerdeymiş gibi düşünerek seçiyorum şu anda. Zor kodumu, zor kodlarımı, olaylardaki zor kodlarımı, kişilerdeki zor kodlarımı, insanların üzerindeki zor kodlarımı seçiyorum, seçiyorum. Bak avucum açıldı ve hepsinin içine, avucumun içine aldım. Sessiz lütfen. Sessizce yapın bunu. Sessizce, sessizce yapın. Çünkü sen ve Allah, sen ve sistem, tüm maddesel dünyadan uzaklaşarak yapın. Bulunduğunuz odada ses olmasın, kapılar kapalı olsun. Tamamen sessizlik olsun ki Allah'a dönüş olsun bu. Örnek vermek için zor kodu dedim. Zor kodumu aldım ve bunun içine akıtıyorum. Ve enerji hissediyorum. Parmak uçlarımdan akıtıyorum. Ve şu anda benim içinde zor kodum.
Olaylarda tarıyorum. Oralara kolaylık koyuyorum. Kişilerin beni anlamamasında zor kodum. Oralara kolaylık koyuyorum. Parayla ilgili zor kodum. Oralara kolaylık koyuyorum. İşlerle ilgili zor kodum. Oraya kolaylık koyuyorum. Gelecekle ilgili zor kodum. Oraya kolaylık koyuyorum. Geçmişteki zor kodum. Oralara kolaylık koyuyorum. Ve şimdiye zor kodum. Kolaylık koyuyorum. Ve şimdi yeterli olamamak. Arıyorum olaylarda, kişilerde, durumlarda, inançlarımda, hareketlerimde, eylemlerimde, hallerimde arıyorum. Yeterli olamamak. Aldım, benin içine koydum. Hissediyorum. Oraya aktığını hissediyorum. Yeterli olamamak. Ve bu arada da bedensel hafızamı da teslim ettim. Şu anda ayaktayım ve ayakta yaparken bunu ilahi sistem beni görüyor. Çünkü adım attım ve bir şey yapıyorum. Bunun bilincindeyim. Evet. Yeterlilik koyuyorum şimdi. Nerede kendimi yetersiz hissettiysem, yeterli olamadıysam yeterlilik koyuyorum. Yeterli olabilmek. Yeterli olduğumu bilmek. Yeterli. Kendimi eksik hissetmemek. Kendimi aşağılamamak. Diğerleriyle kıyaslayamamak. Kıyaslamamak. Yeterli olmak. Tam da olması gerektiği gibi koydum. Bunu da elimin içine koydum. Bakıyorum benimin içinde daha ne var? Kilolu olmak. Olaylardan aldığım kiloları aldım koydum. Kişilerden aldığım kiloları aldım koydum. Durumlardan aldığım kiloları koydum. Yük olarak ne görüyorsam bunu kilo olarak tuttuğum her şeyi koydum. Özellikle karnımdaki kiloları koydum. Çünkü onlar benim hazmedemediğim duygular. Onları saklıyorum zenginlik gibi. Hepsini koydum benimin içine. Yapamamak, anlayamamak, görülmemek. Hepsini aldım. Hepsini koydum. Geçmiştekileri de aldım. Geleceğe yaptığım illüzyonlar varsa aldım. Şimdi de varsa aldım. Koydum. Hepsini koydum.
Tekrar bakıyorum kalbime. Var mı ben diye düşündüğün şeyler? Ben yapamıyorum. Ben beceremiyorum. Ben halledemiyorum. Ben parayı getiremiyorum. Ben kendimi sevdiremiyorum. Ben kendimi göremiyorum. Ben hep inatlaşıyorum. Hepsini alıyorum sistemden. Aa, ben korkuyorum. Bazı yerlerde değil mi? Aa, ben kaygılanıyorum. Bazı yerlerde değil mi? Hepsini alıyorum. Aklınıza ne geliyorsa. Onlar çünkü sizin ben kimliğinizi yaratıyor. Hepsini alandan alıyorum ve hepsini elime koyuyorum yine benin içine, yırttığımın içine. Ve bunların hepsine nötr. Evren boşluğu sevmez. Bir şeyi temizlerken, bir şeyi değiştirirken mutlaka orada bir boşluk oluşur arkadaşlar. Onun içine bir şey koymamız lazım. Nötrüze ancak böyle edebiliriz. Bir şeyi bir yerden aldığımızda bir enerji dahi, bilinç dahi olsun, bunu bir boşluğu olacak ve onun yerine olumlusunu koymak zorundayız. Koyuyorum. Gözler kapalı yapmadığınız müddetçe içe dönemezsiniz ve Allah'la bir olamazsınız. Dualarınızı bile meditatif şekilde yapın. Meditasyon da bir dua şeklidir dememizin sebebi budur. Maddesel dünyadan kendinizi ayırmanız lazım. Özellikle kendime bir şey yaparken orada hak etmeme duygumla önüme zorluk koyuyorsam onları da alıyorum. Engel koyuyorsam, sorun koyuyorsam, hastalık koyuyorsam alıyorum. Hepsini elime koyuyorum. Bunları nötralize ediyorum. Bunların olumlularını koydum. Evet. Şimdi bakıyorum ben bayağı ağır. Ağır, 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 ağır. Kalbime döndüm yine. Ve biraz alandan geriye çektim kendimi. Ve benim olduğu yere bakıyorum. Burada bir kimlik yaratmışım, ben kimliği. Halbuki ben hiçbir şeyim. Ben Allah'ın içindeyim. Ben Allah'la birim. Allah beni bir nefesiyle yarattı. Kendinden verdi. D N A'mda Allah var, hücrelerimde Allah var. Ben aslında hiçbir şeyim. Evet. Ben'e bakıyorum. Aslında ben yalancı bir oyunum. Sahte bir oyunum. Ve eğer şu anda yok saydığım, aklıma gelmeyen, sakladığım bir şeyler varsa da onları da içine koyuyorum. Benim içine.
Ve burada kişiler varsa mesela, baban varsa, kocan varsa, sevgilin varsa, iş yeri varsa, markan varsa, bankadaki hesabın varsa, yani neyse sen e, neyi çok ifade ediyorsan, neyle ilgili sorununu devamlı anlatıyorsan koy hepsini ve yine nötralize ediyorum. Evren boşluğu sevmez. Şimdi iki elime aldım. Ve nasıl da rahatladığımı hissediyorum şu anda. Sanki yükler önümden yavaşça ait oldukları yere gidiyor. Bunu yanmayacak bir tabakta yakıyorum. Yani tabağı yakmayacak bir şekilde yakıyorum. Gördüğünüz gibi benim benim, yani ya da sizin beniniz zorlanıyor yanmakta. Beni yakıyorum ve bunu izliyorum. Tamamen biliyorsunuz bilinçaltı görsel hafızadır. Görsel hafızaya alıyorum bunu. Tamamen bitene kadar izliyorum. Ve sonrasında da tuvalete gidiyorum. Döküyorum. Sifonu çekiyorum. Ve geliyorum.